Uf, otur otur sıkıldım ya. Bir baksam mı? Aha, bildirim geldi lan. Aha, sizi isteyen takımlar. Oha! Oha! Aa, Türk takımlarından isteyen bir tane var. Fenerbahçe ya da ee, şey neydi o? Fenerbahçe ya da Celtic. Bence Fener'e gidelim. Ben şunun kapısını bir çalayım. Arkadaşlar bence Fener'e gidelim. Celtic gidesim yok. Bence Fener'e gidelim. Ne oldu? Ne oldu? Kanka aç bir. Kanka dışarı gelsene bir konuşalım. Ne oldu lan? Oğlum bir şey mi oldu? Hayır hayır. Ne oldu? Kanka bizi isteyen iki takım vermiş. Fenerbahçe veya Celtic. Kanka burada mı kalsın? Yok kalmayak la. Fenerbahçe'ye gidelim. Tamam lan gel. Gel oğlum lan gel. Fener'e gittik hadi. Ee, hadi gel. Arkadaşlar Fenerbahçe'ye transfer olacağız. Fener'de değilim ama Fener'e gitmek benim için bence iyi bir şey. Kanka Türk takımına gidiyoruz. Evet ama ilk bir formasını almamız lazım. Allah. Forması da şurada var zaten. Bir tane giyinecek yer var. Ee, iyi tamam ben şurada giyineyim, sen içeride giyin. Tamam. İlk ben giyineyim ya da sen be be bekle. Tamam lan arkadaşlar. Ee, böyle bir yani hiç Fenerbahçe'nin bize şey yapacağını hiç düşünmezdim. Ben de. Neyse ya. Abba. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka müthiş tek formalar var. Abba. Ne yapıyorsun reis? Oğlum formalar çok hoşuma gitti. Oğlum tamam. Giyin artık. Wow. Ne yapıyorsun oğlum? Mutluyum, mutluyum, mutluyum. Ne mutluyum. Neden bu kadar ciddisin? Oo! <clears throat> Dur bakayım bir. Oo! Fenerbahçe arkada hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Yine isimsiz almış. Gir bakayım. Ha, hatta dur sen bana bakacaksın ya.
Arkadaşlar formalarımız. Aa, takım değiştiriyoruz. Fenerbahçe. Bakalım nasıl forma. Oo. Bunu alsam ya yok. Şunu alayım. Arkadaşlar bence şu ya, evet evet bu daha iyi geldi bana bir. Fenerbahçe. Oho! Arkadaşlar Fener'e transfer olacağımız benim hiç aklıma gelmezdi. Ben böyle oldum. Geliyorum. Geldim. Abo çok iyi olmuş. Senin de ismi yok. Kanka arabaya geç. Ben parayı ödeyip geliyorum. Arkadaşlar. Oğlum hiç düşünmemiştim lan. Neyse bir bakalım. <gasps> Dur bütün şeyleri sildim yanlışlıkla. Evet parayı şuraya bırakıp gidelim. Oğlum o zaman arabanın renginde e, lacivert mi yapsak yoksa sarı yapak la. Evet evet sarı. Gidelim bakalım. Antrenman yapacağız muhtemelen. Aha. Oğlum full aynı sahada oynayacağız ama oha. <laughs> Paslaşak oğlum. Kendi kendimize antrenman yapabiliyoruz. Profesyonel futbolcu olmuşuz. Vallahi. Evet. O zaman sen hemen karşıma geç. İyi mi? İyi iyi. Pas attım. Tutarsın. Ya nasıl ya? <laughs> Ay ay. La top çıkmıyor. Aa, dur. Oğlum güneş ne kadar güzel vuruyor öyle ya. Çok güzel. Hoca bize haber edecek kanka. O yüzden bekle. Top sana gelsin sen tut. Şey yapak. Ee, hocam haber edeceğiniz mi? Edeceğim edeceğim. Fenerbahçe'ye hoş geldiniz. Ay ay oğlum. Aa, burada niye bunlar yasak? Arkadaşlar bak madem izin verilmiyor. Şöyle şunu şuradan alsam. Sonra sahaya girsem oyun ne yapacak? <gasps> Oha! Oha! Aa, burada mantıken izin verilmez zaten.
Tut tut tut. Alo. Evinize gidebilirsiniz. Kanka gel ya, yemek yemeye gidelim oğlum. Sonra maç yapmaya geleceğiz. <laughs> Fenerbahçe formasıyla. <clears throat> Bayağı iyi lan. O zaman şuradan gidek ya. Yolu uzatmış oluruz. Hemen ee, şuradan. Aa, çarpıyorduk. Apo. Karnavalde mi dursak? Ne varmış? Aa, o, aa! Bu ne lan? Kanka futbolcular eğlenir ya. Gel. Gel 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 gel. Oğlum dur beni bekle. Aa! Oha. Oha. Allah'ım sana geliyorum. Aa, yukarıya çıktık oğlum. Şu çocuğun evini görebiliyorum. Aa! Lan. Aa, daha düşürmüyor, tamam. Allah! <clears throat> Hayır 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 hayır. Oğlum indirmiyor. Kanka korkuyorum. Oha çok iyiydi. Ee, peki şimdi buradan... Oğlum bizim ticketlarımız nerede? Görünmüyor. Benim sekiz yüz ticket'ım yok. Ne bu? <gasps> Karnaval standı açtım da ben... Abi ne yapacağım ya? Hadi arabaya binelim. Kanka futbolcuları ayarlayacağız ya biz. O normal maç değil, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Tamam işte futbolcuları kendimiz herhangi yerlere koyacağız. Ha o zaman gidelim lan, erkenden söylesene baştan. Dur ben para çekeceğim. Gün sonunda çekek, tamam. Sen hazırla, ben geliyorum. Kaleci olmazsa olmaz. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi de burada. Gel. Geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar yine müthiş bir takımlayız. Yani bu hangi takım kanka? Ne bileyim.
Direkt koşayım mı? Ya da bak. Evet evet paslaşık ilerle. Adamların arasından. Tut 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 tut. Vurdum. Allah belanı. Kanka ilerle çabuk. Ver ver tutarım. Top geliyor. Top top tut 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 şunu. Dışarıya gitti. O zaman e, tekrar biz başlayacak, ne olacak? İlerlesin oğlum. Hadi bekliyorum. <laughs> Elimin ayarına. Hadi. Geliyor top. Vurdum. Vurdum. Gol be. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Tamam tamam tamam. <laughs> Sakin ol. <laughs> Sen bana pas ver, ben gol atayım. Şuradan atabilirim bence. Tamam. E, topu versene. Ha, topu al. Arkadaşlar futbolcu kariyerimize devam ediyoruz. Geliyor. Aa, topu nereye yolladın? Nereye yolladın topu? Topu! Allah! Allah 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 Allah. Kanka tamam tamam gel gel gel. Gel ben pas vereceğim, sen at ya. Hadi. Hadi. Allah. Hadi. Atayım mı lan? At hadi. Ve gol. <laughs> Oha. Çok iyi. Aa, müthiş. Oğlum her maçtan sonra biz bir transfer alıyoruz. <coughs> Bu iyi oluyor yani. Her bir maç yaptıktan sonra transfer alıyormuşuz. Bunu ne yapacağız bilmiyorum ama gel eve dönüyoruz. Koş. <laughs> Sapladık. Hadi gidelim. Bin bin bin. Oğlum arkaya da binmezsin be ya. Bahu! Allah belanızı. Senin evde mi dursak ya? Senin evde durak ya. Garaj yok oğlum senin evde. Şuraya koyuver. Şuraya. Hı hı. Oh be oğlum jacuzzi dediğin ne? Gel gel gel.
Oh be. Reis müthiş. Takım transfer istekleri. Üç tane takım bizi istiyor. Yoo. Kim istiyor söyle. Söyleme emin misin? Evet. Kanka birincisi ee, Manchester United. İkincisi Manchester City yine istiyor bize. Ee, üçüncüsü tahmin et. Ee, düşünmem lazım. Şimdi o, onlar bizi istemez. Milli takıma girebiliyoruz mu? Hayır, daha gidemiyoruz. O, ee, o zaman bence hangi takım istiyor bir şey biliyor musun? Bence bu kim? Bence bizi ee, oğlum <laughs> çok zor düşünüyorum. Ee, Pars. Hayır. Hangi takım? Sence? Oğlum hangi takım? Oğlum söylesene. Sence? Oğlum bak sence deyip durma. Of of. Oğlum Neymar'ın önceden oynadığı bir takım. Neymar'ın önceden oynadığı bir takım. Santos. Hayır. Barcelona. Evet. Oha. Ne? Barcelona. <laughs> Oha. Abi bu kadar kolay olmaması lazım. Barcelona mı cidden? Evet. Go to the Barcelona gel. Manchester City falan boş ver oğlum. Barcelona'ya koş koş. Barcelona'ya koş. Uçma. Pardon. Koşma uç. İlk sen mi giyineceksin? Hı hı. Oğlum Barcelona nedir? Bekle lan, bana gelmiş mi? Ben de bakayım. Tamam. Arkadaşlar bakıyoruz. Ee... Oğlum cidden. Cidden yazıyor. Oha arkadaşlar Barcelona çüş. Barcelona. Hadi bakalım. Kanka istediğin formayı giyebiliyor musun? Öyle zaten oğlum, öyle değil mi? Barcelona. Oğlum çok merak ediyorum. Kanka bayağı bir yakışıyor formaya. Oğlum bayağı iyi oldu. Oy. Çık. Uy. Kanka nasıl? Spotify logosu bile var. Evet. Yine arkanda bir şey yazmıyor. <laughs> Çok iyi lan. Sen de bana bak. Pardon, ben de sana bakacağım. <laughs> Arkadaşlar. Oha. Barcelona'nın bizi istediğine inanmıyorum. Barcelona hadi.
Bunu mu giysem lan? Arkadaşlar bu olur mu? Bence olur. Ee, Barcelona. Oo! Altına da bunu giyek. Evet. Hazır mısın? Oy! Adamım be. Oy! Aa, artık bedavaya veriyorlar lan. Yemin et. Yemin ederim. Oha arkadaşlar artık formaları bedavaya veriyorlarmış. O zaman kırmızı yapak, kırmızı hiç yapmadık. Gel, araba zaten kırmızı renkteydi ama. Kanka hayır, daha eve gideceğiz. Aa. E? Öyle işte. Ana. Arkadaşlar daha eve gidecekmişiz ilk. <laughs> Allah'ım. Oha. Dur e- eve gideceğiz, o motele gitmeyeceğiz. Ha dur, yanlış mahalle sandım bir an. Bu sefer benim eve gideceğiz agam. Tamam. Arkadaşlar Barcelona istemiş oğlum. İnanmadım yani ama oh be. Geliyorum. Arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.